Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün tek konu üzerinde duracağım. Malum asgari ücret açıklandı biraz evvel Cumhurbaşkanı tarafından. Yani en son söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Adil bir asgari ücret belirlenmesi yapılmadı. Adaletsiz bir belirleme yapıldı ve aslında bir sefalet ücreti açıklandı. Şimdi niye diyeceksiniz? Birkaç konuda değinmek istiyorum. Yani biliyorsunuz 2015'ten beri bu yana süren bir kriz var. 2018 en derin ekonomik krizin yaşandığı bir dönem. Açlık sınırı 2018'den bugüne geldiğimizde baktığımızda şunu görüyoruz. 7800 lira olmuş açlık sınırı. Yoksulluk sınırı 27.000 lira. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Cumhurbaşkanı sıfatıyla bugün asgari ücreti net 8500 lira olarak açıkladı. Şimdi bakın, 4 kişilik hanelerin %43'ünde tek kişi çalışıyor. TÜİK verilerine göre. Üçte birinde ancak 2 kişi çalışıyor. Yani mutfak gideri açlık sınırı diye kabul ettiğimizde 7800 lira dedim. Yoksulluk sınırı 27.000 lira. Yani bu şu anlama geliyor. Bir ailede 3 kişi ancak asgari ücretle çalışıyorsa yoksulluk sınırına ulaşmış olunuyor. Yani bu tabii ki sefalet ücreti, tabii ki adaletsiz bir ücret. Dolayısıyla bunu özellikle vurgulamak istiyoruz. İşçilerin, emekçilerin milli gelirden aldığı pay 2016'dan bugüne karşılaştırma yaptığımızda 40,5'tan 26'ya indi. 2016'dan bugüne 6 yılda. Peki sermayenin aldığı pay ne oldu 2016'dan bugüne kadar? Milli gelirden 41'den 54,8 yani 55'e yükseldi. Yani sermaye zenginleşmeye devam ediyor ama işçi, emekçi, dar gelirli, ücretli çalışan milli gelirden gittikçe daha az pay alıyor ve bankaların karlarına baktığımızda %500'lerden söz ediliyor ama işçilerin, emekçilerin milli gelirden aldığı pay %26. Daha da düşecek. Bu asgari ücretin belirlenmesi bu payın daha da düşmesi anlamına geliyor. Yeniden değerlenme oranı açıklandı 2022-2023 için %122. Vergi zamlarında %100'e varan zamlar yapıldı.
İşçiye, emekçiye asgari ücret %54.66 oranında. Buyurun. Yani ne oldu? İşçi, emekçi, dar gelirli, ücretli çalışan, asgari ücretle çalışan enflasyona ezdirilmiş oldu. Temel ihtiyaç mallarına 2022 yılı içerisinde yapılmış olan zamlara baktığımızda da bunu görüyoruz ki bunların hepsi TÜİK ölçümü üstelik. TÜİK ölçümlerinde karabiber %259 artmış, elma 257 artmış, pirinç %211 artmış, bulgur %169 artmış, süt %162 artmış, tereyağı %150, makarna %126, ekmek ve tahıllar %100 zam görmüş. Asgari ücretle çalışanlara zam müjdesi veriyoruz diye %54.66 açıklanıyor. Böyle bir müjde olabilir mi? Büyük müjde veriliyor. Şimdi yine 2022 Kasım ayı TÜİK rakamlarına baktığımızda yıllık enflasyon tüketici fiyatlarında %84.39 demişti TÜİK. Yurt içi üretici fiyatlarında %136 demişti TÜİK. Bu yönüyle baktığımızda asgari ücrete yapılan %54.66'lık zam aslında TÜİK hesaplamalarının bile %35 gerisinde kalmış oluyor. Dolayısıyla adil olmayan bir açıklamadır ve gerçekten bir sefalet ücretidir baktığımızda. Şimdi çünkü dünyada karşılaştırma yapıyorlar. Dünyada asgari ücret çalışma hayatının istisnasıdır. Ama Türkiye'de asgari ücretle çalışmak kural haline gelmiştir ve bu kolay kolay kabul edilebilir bir durum değildir. Gerçekten insanları açlığa, yoksulluğa mahkum eden bir durumdan söz ediyoruz. İnsan onuruna yaraşır bir yaşam ve alın terinin hakkını ödemek anlamına gelecek bir asgari ücret değildir bu maalesef. Faiz lobilerine, silahlanma ve savaş baronlarına aktarılan kaynaklara karşı emekçiler bir kez daha sefalete sevk edilmişlerdir. Şimdi Cumhurbaşkanı açıklamasında diyor ki sırtımızda yumurta küfesi var. Doğru. O sırtınızdaki yumurta küfesini bir indirin sırtınızdan, halk indirecek çünkü. Bir indirin de o küfenin içindekileri halka dağıtalım. O küfenin içinde sarayın her gün harcadığı paralar var. Milyonlar var yani her gün sarayda yaptığınız harcamalara baktığınızda. O küfenin içinde sarayda yaptığınız örtülü ödenek harcamaları var. Kimin nereye gittiğini bilmediği örtülü ödenek harcamaları. İndirin o sırtınızdaki küfeyi de içindekileri bir halka dağıtalım ama şundan da eminiz zaten halk o küfeyi en kısa zamanda sırtınızdan indirecek sizin.
Şunu da belirtmek istiyorum. Bu belirlenmiş olan asgari ücret en geç 4 ay içinde eriyecektir. Daha önce de eriyecektir ama en geç 4 ay içinde eriyecektir. Yani seçim öncesinde bu asgari ücret artışı erimiş olacaktır. Dar gelirlere, asgari ücret çalışanlara verilmiş olan artış erimiş olacaktır. O zaman seçimleri kazanmak için ya yeniden asgari ücret belirlemeye kalkışacaklar ya da asgari ücret vaadinde bulunacaklar seçim sonrası için. Ama halkımız görecek ve biliyor ki bütün bu vaatler aslında boş vaatlerdir. İnandırıcı olmayacaktır. Çünkü asgari ücreti belirlerken bile aslında o masada sendikacılar, işçilerin, emekçilerin temsilcileri yoktu. Kendi kendinize belirlediniz sermaye ile birlikte asgari ücreti. Türk İş masadan kalktı. Yani muhalefetin, işçi ve emekçilerin önerileri yok sayıldı. Dolayısıyla seçim sonrasına yönelik yapacağınız bütün vaatler de aslında inandırıcı olmayacaktır ve halk bunlara inanmayacaktır. Bunu bir kez daha vurgulamış olalım ve bu asgari ücret artışının adil olmadığını ve bir sefalet ücreti dayatması olduğunu söylemiş olalım. Öyle düşünüyoruz ki bu iktidarın son asgari ücret dayatmasıdır bu. Bundan sonra yapamayacaktır ve bu adaletsizlik düzeni bu iktidarın değiştirilmesiyle birlikte ortadan kaldırılmış olacaktır. Bütün işçilerin, emekçilerin, dar gelirlilerin, ücretli çalışanların mücadelesiyle ve kararlılığıyla diye düşünüyorum. Asgari ücretle ilgili söylemek istediklerim bunlardı. Herhangi bir soru varsa cevaplamaya çalışayım.
Bahsettiniz efendim, 4 ay içerisinde eriyecektir diyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı da gerekirse duruma göre bir ara düzenleme yaparız, düzeltme yaparız dedi. Buna mı bağlıyorsunuz efendim bu sözleri?
Evet, ona bağlıyorum. Çünkü yani çok çabuk bir şekilde eriyeceğini bildikleri için seçimden önce etkisi kalmamış olacak. Yani bir düzenleme yaparız vaadinde bulunup insanları kandırabileceklerini zannediyorlar ama halkın artık bu tür vaatlere karnı tok. Bu düzenlemelerin nasıl yapıldığını, esas itibariyle bütçenin kaynaklarının yandaşlara nasıl dağıtıldığını, hangi düzenlemelerin yapıldığını halk çok iyi biliyor, görüyor. Dolayısıyla bu tür vaatlerin herhangi bir inandırıcılığı olmadığını da bir kez daha vurgulamış olalım. Başka bir soru var mı? Yok herhalde. Peki, çok teşekkür ediyorum. Size iyi çalışmalar diliyorum.